İş insanı, siyaset insanı, gönül insanı Sayın Onat Aktu Beyefendi mahiyetiyle beraber, kıymetli arkadaşlarıyla beraber hoş geldiler, şeref verdiler. Onlara Allah'ın selamıyla, selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti ve bereketi hepinizin üzerinizde olsun inşallah. Tabii büyümeye, büyütmeye, Türk milletini, Türk vatanını, bu toprakları tekrardan, yeniden inşa etmek için Türkiye'nin merkezine oturmaya çok ramak kalmış, iktidara gelmemize çok az kalan bu sürede İYİ Parti Fethiye İlçe Başkanlığı olarak mücadele etmeye, çalışmaya devam ediyoruz. Artık Türkiye'de söylenmeyenleri söylüyoruz, dile getirilmeyenleri dile getiriyoruz. Lamıcimi yok, tam ortasından kitabın konuşuyoruz. Türk milletinin elzem sıkıntılarını, dertlerini dile getiriyoruz ve bunları sadece dile getirmekle kalmıyoruz. Çözüm önerilerinin metotlarını vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Memleketi yönetenle paylaşıyoruz. İnşallah çok az kaldı güzel günlere. Tekrardan hukukun üstünlüğünün temel alındığı, demokrasi mekanizmasının tam anlamıyla çalıştığı, temel hak ve özgürlüklere saygı duyulduğu, sadakat kavramı yerine liyakatin tesis edildiği, eşitlik kavramını yürekten hissedeceğimiz mekanizmaların tam anlamıyla çalıştığı eski Türkiye diyorum ama inşa edeceğiz ve bunu inşa ederken İYİ Parti çatısı altında Türk siyasetinin merkezi durumuna gelmiş, artık makullerin etrafında buluşmaya devam ediyoruz. Değerler üzerinden siyaset yapmayı reddediyoruz. İnşallah Genel Başkanımızın önderliğinde iyi günler, güzel günler, üreten Türkiye, mutlu Türkiye, insanların birbirleriyle kutuplaştırılmadığı, kakafoninin ortadan kalktığı, herkesin birbirini kucaklayacağı günlere çok az kaldı. Tekrardan iş insanı, siyaset insanı, değerli ağabeyim, dostumuz Onat Aktu Beyefendi'ye ve kıymetli arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. İyi ki buradalar. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Polat Bey, sizler ne söyleyeceksiniz? Hayırlı olsun.
Sağ olun. Öncelikle değerli başkanıma bizleri kabul ettikleri için partilerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Burada gördüğünüz gibi bizim için en önemlisi ağırlıkla gençlerimiz ve hanım kardeşlerimiz var. Bu önümüzdeki sürecin özellikle gençlerin karar vereceği, hanım kardeşlerimizin karar vereceği bir süreç ve seçim süreci olacağının bir habercisi. Hepimiz biliyor ki Cumhuriyetimizin gördüğü en derin krizlerin içinden geçiyor ülkemiz. Her ne kadar enflasyon oranı şu dense de, artış bu dense de, rakamlar olsa da biz çok iyi biliyoruz ki temel gıdalarda, elektrikte, doğalgazda, üretimde maalesef söylenildiği gibi, rakamların konuşulduğu gibi değil. Tenceremiz kaynamıyor, turizmcimiz sıkıntılı, üretim yapan sanayicimiz sıkıntılı ve buna bağlı çalışanlarımız çok büyük sıkıntılar içinde. Özellikle sabit gelirli vatandaşlarımız enflasyon karşısında bir artışa sahip oluyor gibi gözükseler de takdir edilmeli ki, aziz Allah, takdir edilmeli ki enflasyon karşısındaki artışları hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani paramızın alım gücü düştü. Bugün 16 Nisan. 16 Nisan'ın başka bir önemi var. 16 Nisan 2017 tarihinde biz Cumhurbaşkanlığı sistemine geçiş yaptık referandum ile. Ve bu Cumhurbaşkanlığı sisteminin getirisini de sonuçlarını da bizim hiç yorum yapmamıza gerek yok. Halkımız görmekte. Biz ne istiyoruz? Biz İYİ Parti olarak güçlendirilmiş parlamenter sistem istiyoruz. Bu nedir? Bu özellikle başkanımın da vurgu yaptığı gibi kuvvetler ayrılığı demektir. Yani yasama, yürütme ve yargının birbirinden ayrıldığı, yasamanın üstünde bir tahakkümün olmadığı, bireysel kararların alınmadığı, kararnamelerle yönetilmeyip özellikle meclis kararımızla ve meclisin üstünde hiçbir gücün olmadığı, bizim kurucu değerlerimizi sağlayan Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisiyle yürümesi gerektiğini vurgu yapan bir sistemdir. Bu sistemde Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini Cumhurbaşkanı atamaz, direkt ya da indirekt atamaz. Kararnameler olmaz. Gensoruya müsaade edilir. Yürütmede bakanlar kurulu olur. Bakanlar yine halkımızın seçtiği meclisin içinde olur. Bütün bu katılımcı, toplumun her kesiminin kucaklandığı bir sistemle başarıya inanıyoruz.
Benim de İYİ Parti ailesinde gördüğüm şudur. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendi ile kendileri teveccüh ettiler. Bizatihi rozetimi taktılar. Ekibini bu ülkenin liyakatli, ehliyetli ve çözüm üreten insanlar olarak görmekteyiz. Ben ve arkadaşlarım. Bu sebeple bu yola çıktık. Milletimiz için, Muğla'mız için, Fethiye'miz için yola çıktık. İlçe başkanıma kadar tekrardan herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Başta gençlerimiz ve hanım kardeşlerimiz olmak üzere bugün kayıtlarımızı başlatacağız.
İYİ Parti'ye geçiyoruz. İnşallah hayırlısı olur.
Ayaklarınıza sağlık.
Özellikle Behçet Bey'in de ben hasta bir insanım. Çok seviyorum. Çok iyi bir insan. Onun da İYİ Parti'de olması bizi çok mutlu etti. En büyük İYİ Parti'ye geçme sebebim zaten Behçet Bey'dir. Onu söyleyeyim yani. Teşekkür ederim.
Yunus Bey buraya doğru.
Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz.
Buradayız başkanım. Başkanım bir de buraya doğru.
Hayırlı olsun arkadaşlar.